Sizlere bitkisel omega üç kaynağı, yani alfa linolenik asit, kısaltması A L A olarak geçiyor. Adeta bir mucize. Şimdi size A L A'dan bahsetmek istiyorum. Bitkisel kökenli omega üçleri A L A olarak isimlendiriyoruz. Alfa linolenik asit. Bunların içerisinde de en önemli kaynaklarından birisi keten tohumu. Bir sürü bitkisel A L A var. Bunlar cevizde var, brokolide, zeytinyağı da var ama özellikle ben size biraz keten tohumundan bugün bahsetmek istiyorum. Kıymeti aslında milattan önceden beri bilinen bir e, bitki. Ama günümüzde daha çok artık e, faydaları anlaşılmaya başladı. Tüm bunların e, altında yatan sebep de çok önemli bir A L A kaynağı olmasından anlaşılıyor. Ne işe yarıyor A L A? Hem enflamasyonu azaltıyor, hem kalp krizi riskimizi azaltıyor, hem de birçok kansere karşı vücudumuzu aslında bir savunma mekanizması oluşturmuş oluyor. Alzheimer, depresyona karşı da hatta biz koruyucu olduğunu biliyoruz. En büyük faydalarından birisi de kolesterolü düşürmesi. Kolesterolü peki nasıl düşürüyor? Çok basit aslında. A L A bağırsaklarda safra asitlerini bağlıyor. Safra asitlerini bağladığı için karaciğerde daha çok safra asidi üretilmesi gerekiyor. Safra asitlerinin de temel e, yapı taşı kolesterol olduğu için daha çok safra asidi üretilirken daha çok vücudumuzdaki kolesterol tüketilmiş oluyor. Ve çok önemli bir şekilde bu sebepten dolayı kanımızdaki kolesterolü düşürmüş oluyor. Tüm bunların haricinde aynı zamanda bağırsaklarda glikozu da bağladığını biliyoruz. Yani A L A tükettiğimiz zaman, yani özellikle keten tohumu tükettiğimiz zaman kan şekerimizin de düştüğünü ve diyabete karşı da koruyucu olduğunu buradan sizlere söyleyebilirim. A L A'nın en önemli faydalarından birisi de çok önemli bir fitoöstrojen olması. Nedir fitoöstrojen dediğimiz şey? Yani bitkisel östrojen. Nedir fitoöstrojen? Bunu anlatabilmem için size önce lignanı anlatmam gerekiyor. Keten aslında içerisinde lignan barındırmıyor. Ama şöyle, e, bağırsaklardaki faydalı bakterilerimiz ketenin içerisinde bulunan bir maddeyi beslem, kendi e, beslenmesi için kullanıyor ve bu bakteriler ortaya lignanları çıkarıyor ve bu lignanlar fitoöstrojen. Fitoöstrojenin önemi nedir bizim için? Bu daha çok kadınlar için çok önemli bir şey. Kendisi aslında bir östrojen molekülü olmamakla beraber östrojen reseptörüne bağlanıyor. Yani bir nevi anahtar kilit ilişkisi gibi düşünebiliriz. Kendisi anahtar içerisine giriyor ama o kilidi çeviremiyor gibi düşünebilirsiniz. Ama orada da o anahtarı meşgul etmiş oluyor. Yani burada bir östrojenin zararlı etkilerine karşı kadın vücudunu korumuş oluyor ki burada da en önemli koruyuculuğu kadın vücudunda meme kanserine karşı korumuş oluyor. Özetleyecek olursak safra asitlerini bağlıyor, kolesterolümüzü düşürüyor, şekeri bağlıyor, diyabetimize faydası var. Kendi içerisinde lignan oluşturmasa bile bağırsaklardaki bakteriler tarafından lignan kaynağı olarak kullanıldığı için fitoöstrojen olarak meme kanserine karşı da çok önemli bir koruyuculuk sağlamış oluyor. Aynı zamanda kalp krizine ve vücudumuzdaki enflamasyon dediğimiz iltihabi süreci de durdurmuş oluyor. Bu açıdan günümüzdeki en önemli bitkisel A L A kaynaklarından birisi olan keteni burada sizlere biraz böyle açmak ve değinmek istedim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hepinize sağlıklı mutlu günler diliyorum.